Son dönemde kadınların başının derdi saç dökülmesi. Birçok nedeni var tabii. Dış etkenler, hormonal bozukluk ya da genetik. Günden güne kadınların saçlarındaki azalma gözle görülür şekilde fark edilir duruma geldi. Peki var mı bir çaresi? İzleyelim.
Hiçbir kadın saçlarını kaybetmek istemez. Ancak son yıllarda her 5 kadından birinde yoğun olarak saç dökülmesi görülüyor. Üstelik bu dökülme erkek tipi saç dökülmesine dönüştü.
Yine tepeden başlıyor, ön ve yanlardan açılabiliyor. Saçı çok sıkı arkaya doğru toplama, bunu etkileyen şeylerin başında geliyor.
Başlıca neden östrojen hormonunun azalması. Azalan östrojenle birlikte yağlanmanın artması bu dökülme fazındaki saç kökünün tıkanmasına neden oluyor. Tıkanan saç kökü zaman içinde ölüyor.
Erkeklerde androjenin artması, kadınlarda da östrojenin azalması saç dökülmesini tetikleyen şeylerin başında geliyor. O halde eksik östrojeni tamamlarsak saç dökülmesini durdurabiliyoruz.
Saç derisinin yağlanması saçın daha fazla dökülmesine neden oluyor. Bu durumdan pek çok kadın müzdarip. Tabii her birinin de saç dökülmelerine bakış açıları farklı.
Dökülüyorlar işte normalde, yani ben kendimi bildim bileli sürekli dökülüyor.
Türkiye'deki suların kireçli olmasından dolayı da olabilir.
Sigara dumanı, kapalı ortam, onlar çok etken.
Bence öncelikle aşırı stres. Erken yaşta başlayan saç boyamaları, bunu ben de yaşadım. Saç dökülmesine de sebep oluyor ama strese dayalı olarak.
Size var mı?
Var, var.
Gün aşırı yıkamak gerekiyor. Yıkamazsan kirlenirse dökülüyor tabii.
Peki kadınlarda neden erkek tipi saç dökülmesi bu kadar arttı?
Özellikle sanayileşmenin fazla olduğu günümüzde kirler, tozlar, sanayi artıkları, sigara gibi şeyler. Bu arada alınan ağızdan kimyasallar, gıda beslenme olayı çok önemli.
Kadınlarda menopoz dönemleri saç dökülmesinin en fazla görüldüğü zamanlardan. Ancak kadınlardaki saç kaybının yaş ortalaması da bir hayli düşük. Öyle ki artık 18 yaşındaki genç kızlarda dahi saç kaybı yaşanıyor. Ancak korkmaya gerek yok. Saçlarda seyrelme fark edildiği an hemen bir doktora başvurmak gerekli.
Hayır, kesinlikle kel kalmayacaklar tabii ki. Erkeklere göre daha kolay tedavileri. Bir jinekologla konsülte ederek makul östrojenin vücuda verilmesi doğru bir olay. Bu da en kolayı, en basiti doğum kontrol hapları, saç köklerine yapılan vitamin enjeksiyonları, vitamin bombardımanı. Burada bu vitaminler saç köklerine enjeksiyonlar halinde ve belli periyotlarla yapılırsa saç dökülmesini durdurmak ve hatta eğer kökler ölmediyse yeniden saç çıkmasını sağlamak mümkün.
Dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. Araştırmadan, kulaktan dolma bilgilerle bilinçsizce kozmetik ürünleri ya da ilaçları kesinlikle kullanmamak gerekiyor.
Rusya'da Ortodoks Hristiyanlar her yıl olduğu gibi bu